Okuyorum lan.
Okuma.
Mayıs 2010. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Sürekli bana bakıyor, korkutuyor beni. Ama buradaki zayıf halka o. Çok ezik. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Eğdirmem başımı kimselere ama sana yerle bir oldum. Giderim uzaklaşırım her zaman, ilk kez dönüp durdum. Ağladım, içime attım, her şeyi biriktirdim.